Herkese merhabalar. Ben Avukat Meva Öztürk. Paribu'nun hukuk biriminde yaklaşık 3 yıldır DPO ve Legal Counsel olarak çalışıyorum. ODTÜ'nün ev sahipliği yaptığı Blockchain Days etkinliğine konuşmacı olarak katılmaktan gerçekten çok mutluyum. Keyifliyim çünkü ben de fakülte yıllarımı Bilkent Üniversitesi'nde geçirdim. O yüzden benim için Ankara'da olmak, ODTÜ'de olmak her zaman çok çok kıymetli. ODTÜ Blockchain topluluğuna da beni bu etkinliğe davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Ben bugün sizlere uzun zamandır konuştuğumuz ve çok çok beklenen kripto varlık sektörüne ilişkin ikincil düzenlemeler hakkında bilgiler vereceğim. Aslında çok uzun ve detaylı düzenlemeler bunlar. O yüzden olabildiğince kripto varlık sektöründe ve kripto varlık hizmet sağlayıcılar için önemli gördüğümüz noktalardan bahsediyor olacağım. Şimdi öncelikle sunumda da çok bahsedeceğimiz için yakın zamanda da özellikle üzerine durulan Sermaye Piyasası Kanunu'nda tanımları olan birkaç kavramdan bahsedeceğim. Öncelikle kripto varlık, dağıtık defter teknolojisi veya benzer bir teknoloji kullanılarak elektronik olarak oluşturup saklanabilen, dijital ağlar üzerinden dağıtımı yapılan ve değer veya hak ifade edebilen gayrimaddi varlıklardır. Cüzdan, kripto varlıkların transfer edilebilmesini ve bu varlıkların ya da bu varlıklara ilişkin özel ve açık anahtarların çevrim içi veya çevrim dışı olarak depolanmasını sağlayan yazılım, donanım, sistem ya da uygulamaları ifade etmektedir. Kripto varlık saklama hizmeti, platform müşterilerinin kripto varlık veya bu varlıklara ilişkin cüzdandan transfer hakkı sağlayan özel anahtarların saklanmasını, yönetimini veya sermaye piyasası kurulu tarafından belirlenecek diğer saklama hizmetlerini ifade etmektedir. Ve bugün sıklıkla üzerinde duracağımız kripto varlık hizmet sağlayıcılar, platformları yani aslında günlük dilde bilinen borsaları, kripto varlık saklama hizmeti sağlayan kuruluşları ve bu kanuna dayanılarak yapılacak düzenlemelerde kripto varlıkların ilk satış ya da dağıtımı dahil olmak üzere kripto varlıklarla ilgili olarak hizmet sağlamak üzere belirlenmiş diğer kuruluşları ifade eder. Ve son olarak da platformu aldım. Platform kripto varlık alım satım, ilk satış ya da dağıtım, takas, transfer, bunların gerektirdiği saklama ve belirlenebilecek diğer işlemlerin bir veya daha fazlasının gerçekleştirdiği kuruluşları ifade etmektedir. Şimdi bu kavramların üzerinden artık yakın zamanda kripto varlık sektörüne ilişkin yapılmış olan ikinci düzenlemelerden birazcık bahsetmeye geçebiliriz. Ben kısaca burada bir derledim hangi tarihte ne oldu, ne yapıldı diye. Şimdi ilk olarak kripto varlık yasası olarak da bilinen 6362 sayılı sermaye piyasası kanununda değişiklik yapılmasına dair kanun ile birlikte sermaye piyasası kanununda bazı kripto varlıklara ilişkin ek hükümler getirildi. Bu Temmuz ayında yapıldı ve ardından Ağustos ve Eylül tarihinde Sermaye Piyasası Kurulu'nun bu konuyla ilgili ilke kararları çıktı. Ondan sonra yaklaşık 25.12.2024'te ki bu kripto varlık hizmet sağlayıcılar için çok çok önemli bir tarihtir. MASAK yönetmeliklerine iki farklı MASAK yönetmeliğine kripto varlık sektörüne ilişkin birbirinden farklı ek hükümler getirildi. Yine aynı tarihte MASAK 5 numaralı ve 19 numaralı genel tebliğlerine kripto varlık sektörüne ilişkin ek hükümler getirildi. Son olarak bugün 13 Mart gibi çok çok yakın bir tarihte yürürlüğe girmiş olan birbirinden farklı SPK tebliğleri yayınlanmış oldu. Şimdi bunların detaylarına dediğim gibi elimizden geldiğince girmeye çalışacağız süremiz yettiği ölçüde. Ben o yüzden olabildiğince önemli gördüğüm noktaları sizinle paylaşıyor olacağım. Şimdi ilk olarak az önce bahsettiğim kripto varlık yasası ile sermaye piyasası kanununda ne gibi bir değişiklikler yapıldı? Öncelikle bu kanunun 35B maddesi kripto varlıklara ilişkin detaylı düzenlemeler içeriyor. Bunlar nelerdir? Şimdi ilk olarak kripto varlık hizmet sağlayıcıların kurulabilmesi ve faaliyete başlayabilmesi için Sermaye Piyasası Kurulu tarafından artık izin alması gerekmekte. Böylece bu düzenleme ile kripto varlık hizmet sağlayıcıların izin alabilmeleri ve Sermaye Piyasası Kurulu tarafından öngörülen şartları yerine getirmesi gerekmektedir. Yani platformlar, toplumda bilinen diğer adıyla borsalar, kripto varlık saklama hizmeti veren şirketler ya da kripto varlık ile ilgili iş yapan bütün şirketler sermaye piyasası kanunundaki şartları sağlayarak faaliyet izni başvurusunda bulunması gerekiyor. Kanun aslında burada ikili bir ayrıma gidiyor. Bir, mevcutta faaliyet gösterme iradesini devam edenler. İki, faaliyetlerine son vermek isteyenler. Bu kapsamda faaliyet gösterme iradesi olan şirketler zaten kanundaki gerekli şartları yerine getirerek faaliyet başvurusunda bulunmaları gerekiyor. Fakat sürece daha devam etmek istemeyen şirketler ise tasfiye sürecini başlatmışlardır.
Aynı zamanda kripto varlık hizmet sağlayıcıların kuruluşlarına ve faaliyetlerine başlayabilmeleri için kurul tarafından izin verilme kriterlerinden biri de bilgi sistemleri ve teknolojik altyapılarının TÜBİTAK tarafından yayınlanan belli başlı kriterlere de uygun olması gerekiyor. Yani kripto varlık hizmet sağlayıcılar için aslında birden fazla mevzuatta, birden fazla alanda uygunluk sağlanması şartı arandığını söyleyebiliriz. Bu kripto varlık yasasının ardından SPK'nın iki farklı ilke kararı yayınlanıyor. Bunlar üzerinde şu anlık çok durmayalım. Çünkü bunlar Sermaye Piyasası Kurulu'nun 13 Mart'ta yayınlamış olduğu tebliğler ile birlikte aslında çok daha detaylı düzenlendiler. O yüzden o slayta geldiğimizde üzerinde daha fazla durabiliriz. Çünkü yürürlükten kalkmış bir haldedirler diyebiliriz. Bir diğer önemli düzenlememiz suç gelirlerinin aklanmasının ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler hakkında yönetmelik. Şimdi suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkındaki kanun ile zaten kripto varlık hizmet sağlayıcılar yükümlü olarak kabul edilmekteydi. Fakat bu yönetmelik ile birlikte gelen aslında en önemli özelliklerinden birisi kripto varlık hizmet sağlayıcıların finansal kuruluş olarak kabul edilmesi olmuştu. Peki bu ne demek? Her ne kadar 3 yıl öncesine kadar MASAK kripto varlık hizmet sağlayıcıları yükümlü olarak belirlemiş olsa da tabii finansal kuruluş kabul edilmekle birlikte kripto varlık hizmet sağlayıcılar için daha fazla bazı yükümlülüklerde geldiğini görüyoruz. Bunun dışında KYC, Know Your Customer, müşteri tanı yükümlülükleri de keza kripto varlık hizmet sağlayıcıları bekler durumda. Özellikle MASAK'ın 19 numaralı genel tebliğinde gelen ek hükümlerle birlikte artık kripto varlık hizmet sağlayıcılar uzaktan kimlik doğrulama yöntemiyle müşterilerini kabul etmeye başlayacaklardır. Bir diğer keza yine bu yönetmelikteki önemli noktalardan biri Travel Rule. Travel Rule zaten son zamanlarda çok çok fazla gündeme geldi. Nedir bu Travel Rule? Esasen baktığımızda seyahat kuralı olarak biliniyor finansal dünyada. FATF'in yani Mali Eylem Görev Gücü'nün 2019 yılında tavsiye niteliğinde belirlenmiş olan bir kural seti bu. Yani FATF kendi üyelerine bu Travel Rule'u uygulamaları konusunda aslında tavsiye veriyor diyebiliriz. Bu durum bizde nasıl yaşandı diye bakarsak, öncelikle Şubat 2025 tarihiyle birlikte Kripto varlık hizmet sağlayıcılar için Travel Rule uygulanması zorunlu hale gelen bir kural oldu. Yani artık kripto varlık transferlerinde gönderici ve alıcı bilgilerinin paylaşılması, platformlar arasında paylaşılan bu bilgilerin iletilmesi gerektiği sonucu ortaya çıktı. Çünkü eskiden gönderim esnasında sadece gönderenin cüzdan bilgisi, pardon, alıcının cüzdan bilgisi ya da gerekmesi halinde TXID bilgisine benzer bazı bilgiler talep ediliyordu. Fakat şimdi artık alıcıya ilişkin daha farklı bilgilerin talep edildiğini görüyoruz. Bu bilgiler nelerdir? Transfer işleminden örnek vermek gerekirse kripto varlıkların nereye gönderileceği, yani kişinin kendi cüzdan adresine mi, bir başkasının soğuk cüzdanına mı, yurt içi bir platforma mı, yurt dışı bir platforma mı, hangi platforma gibi paylaşılması gereken belli başlı bilgilerin olduğunu söyleyebiliriz. Bunlara ek olarak alıcının ad soyad bilgisi, cüzdan adresini de paylaşmamız gerekiyor. Ayrıca yine alıcının müşteri numarası, TC kimlik numarası, açık adresi veya doğum tarihinden birinde keza yine paylaşmak gerekiyor. Bu paylaşımlar ile birlikte transfer mesajı oluşturulmuş kabul edilebilir diyebiliriz. Burada aslında alıcı olan taraf siz de olabilirsiniz. Yani farklı bir cüzdan adresinize yine kripto varlık gönderme işlemi yapabilirsiniz. Burada süreç yine Travel Rule alanında herhangi bir şekilde değişiklik yaratmıyor. Burada da alıcı olarak kendi bilgilerinizi vermeniz yine gerekli olacaktır. Yatırma işlemi yapıyorsanız da yine size gelen bir kripto varlığın nereden geldiyse bu platforma ilişkin yine platformların bir teyit alması gerekiyor. Burada aslında platformun yaptığı, göndericinin ilettiği mesaj ile sizin mesajınız arasında verilmiş olan bilgilerin doğruluğunu teyit ediyor. Bu teyidin sonunda eğer gerçekten bilgiler uyuşuyorsa yapmış olduğunuz kripto varlık transfer işlemi gerçekleşiyor. Ancak herhangi bir platformun sıkıntı tespit etmesi durumunda ya eksik bilgiler gideriliyor ya da yapılan kripto varlık transferi iade ediliyor. Burada tabii ki aslında beyan usulüyle ilerleniyor. Yani kişinin bahsetmiş olduğu Bilgileri tamamen beyan etmesi süreç için yeterli diyebiliriz. Bu akışla birlikte temelde ne hedeflenir? Şimdi öncelikle tabii ki bunun hedefi suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanının önlenmesidir. Yani finansal işlemlerde gönderici ve alıcının bilgilerinin bilinmesiyle platformların bu işlemleri izleme faaliyetleri noktasında bir gözlem yeteneği olmuş oluyor. Yani platformlar yapılan bu işlemlerde olağanın dışında makul olmayan bir hareket tespit ettiği noktada artık bunu MASAK'a şüpheli işlem bildirimi olarak belirtmesi gerekmekte. Böylelikle MASAK da aslında sektörün yasa ve güvenilir bir şekilde ilerlemesini sağlıyor diyebiliriz. Bu aynı zamanda kullanıcılar içerisinde daha güvenli ve şeffaf bir yatırım ortamı sağlamış oluyor. O yüzden hem kullanıcılar hem kripto varlık hizmet sağlayıcılar için iki taraflı ve oldukça önemli bir kural diyebiliriz. Diğer yönetmeliğimiz ise suç gelirlerinin aklanmasını ve terörün finansmanının önlenmesine ilişkin yükümlülüklere uyum programı hakkında yönetmelik. Bunun aslında temeldeki hedefi şu, kripto varlık hizmet sağlayıcılar için bir uyum programı oluşturulması gerektiği ortaya konuldu. Yani bu noktada kripto varlık hizmet sağlayıcılar bir uyum görevlisi atamaları gerekiyor ve uyum programı içinde belli başlı bilgi ve belgelerin hazırlığının yapmasını gerekiyor diyebiliriz. Bir diğer önemli düzenlememiz yine, az önce de yine bahsetmiştim, MASAK'ın 5 numaralı genel tebliğ diyebiliriz. Burada risk temelli bir yaklaşımla aklama ve terörün finansmanı riskinin düşük olarak değerlendirilebileceği durumlarda müşterinin tanınması ilkesiyle ilgili uyulması gereken hususların basitleştirilerek uygulanmasına imkan tanımaktadır. Yükümlülükler arasında yine kripto varlık hizmet sağlayıcılar bu kapsamda olup olmadıklarını değerlendirebilmeleri için müşteriden belirtilen niteliklerde bilgi ve belgeleri almak, bunları yazılı veya elektronik ortamda kaydetmeye yetkilidirler. Ancak para aklama ve terörün finansmanının olduğu durumlarda, yani en azından şüphesinin olduğu durumlarda basitleştirilmiş tedbirlerin uygulanamayacağını söyleyebiliriz. Çünkü bu noktada artık kripto varlık hizmet sağlayıcılar için şüpheli işlem bildiriminin yapılması gerekmekte.
Keza zaten ilgili tebliğde açıkça bir şekilde basitleştirilmiş tedbirlerin uygulanabileceği durumlar açıkça belirtilmiştir. Kripto varlık hizmet sağlayıcılar için yeni bir dönemin kapısını aralayan bir diğer önemli tebliğimiz ise 19 numaralı MASAK'ın genel tebliğidir. Bu neydi aslında? Bununla birlikte kripto varlık hizmet sağlayıcılar artık uzaktan kimlik tanıma süreçlerini başlatabileceklerdir. Yani uzaktan kimlik tespiti yöntemleriyle artık müşteri kabul etmeye başlayacaklardır. Uzaktan kimlik tespiti nedir? Fiziksel olarak aynı ortamda bulunmadan müşterinin kimlik bilgilerinin alınmasını ve bir kimliğin gerçekten işlem gerçekleştirmek isteyen kişiye ait olup olmadığına ilişkin yöntemlerle gerçekleştirilen kimlik tespitini ifade eder. Yani burada aslında bu düzenlemeyle birlikte kripto varlık hizmet sağlayıcılara 2 aylık bir süre tanındı. Yani 25 Şubat 2025 ile birlikte bu süre sona erdi. Bu ne demek anlamını, bu ne demek aslında? Kripto varlık hizmet sağlayıcılar artık yeni müşterilerini uzaktan kimlik tespiti yoluyla kabul etmeleri gerekiyor. Yani müşteriler platformlara üye olmak istediği noktada burada artık çevrim içi yöntemlerle kendi kimliklerini doğrultmaları ve canlılık testine katılmaları gerekmektedir. Bu süreç nasıl işliyor? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi öncelikle müşterilerin yeni tip kimlik belgesi kullanması gerekiyor. Bu yeni tip kimlik belgesinin ön ve arka yüzünü okutarak sisteme kaydediyorlar. Şirketler de, yani kripto varlık hizmet sağlayıcılar da nüfus ve vatandaşlık işlerinden çekecekleri bilgilerle bu üyelik oluşturmak isteyen müşterilerinin yüklemiş olduğu bilgileri aslında kontrol ediyorlar. Ve bu kontrolde şuna bakıyorlar temelde. Bu kişi suç gelirlerinin aklanması ve terörün finansmanı ile ilgili bir listede mi? Yani bu kişiyle ilgili bir işlem kısıtı var mıdır? Perde arkasında bu kontrol edilir. Eğer bir işlem kısıtı yoksa <clears throat> bir sonraki aşama olan canlılık testine geçilir. Canlılık testinde geçen kişiler artık adres doğrulaması yapabilmeleri için E-Devlet'ten indirdikleri barkodlu ikametgah belgesini sisteme yüklemeleri gerekir. Bu süreç ile birlikte Kripto varlık hizmet sağlayıcılar müşteri profilinin oluşturulması ve bir risk değerlendirmesi yapması gerekiyor. Bunu sorabileceği bir takım farklı sorularla gerçekleştirebiliyor. Örneğin kişinin çalışıp çalışmadığını, çalışıyorsa hangi mesleği icra ettiğini, aylık ortalama ne kadar gelirinin olduğunu ya da işlem yapacağı varlığın kaynağını ya da aylık hacmi gibi bir takım soruları sorarak <clears throat> bir müşteri risk skorlaması oluşturulur. Düşük ya da orta risk sınıfında olan müşteriler için artık kabul işlemi gerçekleştirilebilir diyebiliriz. Evet, şimdi yakın zamanda çıkmış olan SPK tebliğlerinden biriyle başlayacağız. Bu tebliğ ile kripto varlık hizmet sağlayıcılar için kuruluş şartları ve izine yönelik düzenlemeler yapıldığını görüyoruz. Sermaye Piyasası Kurulu'nun hakim olduğu aracı kurumlar için benzer hükümler aslında yapıldığını söyleyebiliriz. Bu zaten detaylarına bakıldığında görülecektir ki bu aslında kripto varlık hizmet sağlayıcılara yönelik yapılmış olduğundan kullanıcılara yönelik çok fazla hüküm içermediğini söyleyebiliriz. Şimdi kuruluş şartları arasında neler var? Öncelikle kurucu ve ortaklara ilişkin belli başlı hükümler öngörülmüş. Yani kripto varlık hizmet sağlayıcıların kurucu ve ortaklarının konkordata ilan etmemiş, iflas etmemiş, rüşvet, hırsızlık, zimmet ve benzeri suçlardan, benzeri kasıtlı suçlardan mahkumiyetinin bulunmaması gerekir. Aynı zamanda bu kişilerin yapılacak işin niteliği gereği belli başlı bir mali gücünün ve işin gerektirdiği dürüstlük ve itibara da sahip olması gerektiği görülmektedir. Ticari ünvan yine yakın zamanda süreçte aktif olan kripto varlık hizmet sağlayıcılarda ticaret ünvanında değişiklikler oldu. Çünkü eğer kripto varlık hizmet sağlayıcılar platform olarak hizmet vereceklerse artık ticaret ünvanlarında kripto varlık alım satım platformu ifadesi kullanmakla yükümlü oldular. Eğer saklama alanında hizmet vereceklerse kripto varlık saklama kuruluşu ibarelerinin kullanılması gerekmektedir. Yine aynı zamanda kripto varlık hizmet sağlayıcılar için bazı zorunlu departmanlar öngörüldü. Bunlar nedir? İç denetim, İç kontrol ve risk departmanlarıdır. Fakat tabii ki bu departmanların kurulması tek başına yeterli değil. Bu departmanlarda departmanın işinin gerektirdiği niteliğe sahip personelin de keza yine istihdam edilmesi gerekmektedir. Genel müdür ve genel müdür yardımcılarına bakacak olursak bu kişilerin bilgi işlem, bilgi teknolojileri ve finans alanında en az 7 yıllık bir tecrübeye sahip olması gerektiğini de söyleyebiliriz. Bunun dışında kripto varlık hizmet sağlayıcılar için belli başlı üyeliklerinde keza yine yapılması gerekiyor. Nelerdir bunlar? Sermaye Piyasaları Birliği ve Merkezi Kayıt Kuruluşu'na üyelik yaptırılması gerekiyor artık faaliyet aşamasına geçildiğinde. MKK artık kripto varlık hizmet sağlayıcılar için çok çok önemli bir pozisyonda olacak. Çünkü belli başlı sistemsel entegrasyonların gerçekleştirilmesi gerekiyor. Örneğin müşteri emirlerinin iletilmesi safhasında gelecek sicil numaraları ve müşterilerin kayıt esnasında müşteri numaraları ile bir eşleştirme yapılması ve bunların da MKK'ya iletilmesi gerekiyor. Aynı zamanda kripto varlık hizmet sağlayıcıların kendi internet sitelerinde yayınlamaları gereken zorunlu bir takım belgeler var. Bunlar tabii hepsini saymaya gerek yok. Tebliğde açıkça yazıyor. Örneğin platformların ortaklık yapısı, yönetim yapısı, faaliyet raporu, listelenen kripto varlıkların neler olduğu gibi aslında müşteri gidip baktığında riskler hakkında bilgilenebileceği ve şeffaf olarak her türlü bilgiye erişebileceği bir ortam sunulmaya çalışıldığını söyleyebiliriz. Bir diğer tebliğimize geldiğimizde bu kripto varlık hizmet sağlayıcıların çalışma usul ve esasları ile sermaye yeterliliği hakkında tebliğ olduğunu görüyoruz. Bu kapsamda aslında açıkça kripto varlık hizmet sağlayıcılar için izin verilen hizmet ve faaliyetler belirtilmiştir. Bu faaliyetlerin her birinin düzenli uğraşı veya mesleki faaliyet olarak icra edilebilmesi için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan mutlaka izin alınması gerekmektedir. Keza işlem ortamı hakkında da detaylı hükümler yer almakta. Platformlar tarafından müşteri emirleri işlem ortamında gerçekleştirilebilir. İşlem ortamı haricinde platformlar doğrudan kendi cüzdanından karşılamak suretiyle müşteri emirlerini gerçekleştirilebilir.
Bunun dışında fiyat gözetim sistemi oluşturması gerekiyor kripto varlık hizmet sağlayıcıların. Buna ilişkin bir birim oluşturulacak ve en az bir risk yönetim personeli bu konu hakkında görevlendirilmesi gerekiyor. Keza yine listeleme için artık kural getiriliyor. Platformlar tarafından listelenebilecek kripto varlıkların özellikleri ve listeleme esasları kripto varlık hizmet sağlayıcılar tarafından da belirtilmesi gerekiyor. Kuruluş sermayesine bakarsak platformlar için 150 milyon TL ve saklama kuruluşları için de 500 milyon TL gibi asgari sermaye ön koşulunun bulunduğunu da söyleyebiliriz. Ve bir diğer tebliğimize gelecek olursak, bu biraz daha diğer bahsettiklerime göre teknik konuları düzenleyen bir tebliğ. Bilgi sistemleri yönetimine ilişkin yine kripto varlık hizmet sağlayıcıların düzenleme yapması gerekiyor. Yani hiyerarşik ve güvenilir bir yapı kurması gerekiyor. Ve bu konuda bu yapıyı destekleyecek de yeterli sayıda ve yeterli nitelikte de personel istihdam edilmesi gerekiyor. Keza güvenlik noktasında ağ güvenliği, sistemlerin bulunduğu konumun fiziksel, çevresel güvenliğinin kripto varlık hizmet sağlayıcılar tarafından da yine sağlanması gerekiyor diyebiliriz. Veri gizliliği aslında kripto varlık hizmet sağlayıcılar için her zaman çok çok önemli olan bir konuydu. Ve burada da keza yine düzenlenerek tekrardan öneminin altını çizildiğini düşünüyorum ben. Burada birbirinden farklı veri güvenliğine için, veri güvenliğinin sağlanması için kripto varlık hizmet sağlayıcıların alması gereken tedbirlerden bahsediliyor. Örneğin erişimlerin kayıt altına alınması, hassas verilerin şifrelenerek saklanması veya iletilmesi gibi birbirinden farklı veri güvenliğine ilişkin farklı tedbirlerin alınması gerektiği hususu belirtilmiş yine. Ve bunun dışında TÜBİTAK yine yakın zamanda, daha tabii ki net değil ama taslak TÜBİTAK kriterlerini yayınladı. Bu taslak kriterler ile birlikte bahsettiğimiz tabii ikincil düzenlemelerdeki kriterler bir araya gelerek aslında kümülatif bir uygunluk sağlaması açısından kripto varlık hizmet sağlayıcılar için aslında biraz daha süreci kapsamlı hale getirdiğini de söyleyebiliriz. Bu ikincil düzenlemeler için uyum süreleri öngörülüyor. Bunların hepsi birbirinden farklı. Bir kısmı yürürlük tarihi olan 13 Mart 2025 tarihi iken bir kısmı Mart sonu, bir kısmı Haziran sonu, bir kısmı da yıl sonu olarak belirlenmiş diyebiliriz.
Ve size bir diğer etkinliğimizden bahsetmek isterim en son olarak. 29 Nisan'da Dubai'de Odos ile birlikte düzenlediğimiz bir side eventimiz var. Etkinliğin detaylarının yer aldığı QR kodu doğrudan okutarak etkinliğin açıklamalarına ve de detaylarına ulaşabilirsiniz. Fırsatı olan herkesi de etkinliğe bekliyor oluruz. Benim bugün size anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa malum gündem regülatif noktada oldukça canlı ve hareketli gitmeye devam edecek gibi duruyor. Bana mail adresinden ulaşabilirsiniz. Ya da bu etkinliğin sponsoru olan Paribu Hub standımız var dışarıda. Orada da bana ve arkadaşlarıma sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler diliyorum.